Burada kral benim. Burada A da benim. Kral da benim. Kalk ulan yerimden. Kalk. Sen kime dedin onu ha? Sen kime dedin? <laughs> Buranın ağası olarak görüyor kendini. Buranın ağası benim ha. Sen kimsin? Beni yerimden kaldıracaksın ha? Ben kimim? Buranın ağası. Buranın kralı. Ve dışarıdaki tüm yerin sahibi. Şimdi sen bunu hak ettin. Kral olarak görmüyorsan krallığımda ne işin var? Önce silahlarımı alacağım. Sonra hepinizi biçip çıkacağım. Vallahi çetesi gelsin yanıma. Beni takip edin. Demedim mi ben buranın ağasıyım? Yiyorsa gelin saldırın. Alın elimden eserlerini. Siz krala yumruk attınız. O kral da şimdi geri döndü. Askerlerim gelin. Buradan çıkacağım. Hepinizin hepinizi kurtaracağım. Dışarıda görürsünüz bakalım kim geri dönecek, kim. Haydi aldık alacağımızı, gidelim. Şimdi zamanı geldi. Silahları aldık. Rahat olun. Silahlar elimizde.
Önce birini haklayacağız. Bekledim burada. Orada bir şeyler karıştırıyorlar. Ama bakalım onlar ne yapıyor orada. Kalabalıklar bayağı. Siz de karıştırıyorsunuz burada. Ha? Burada kalabalık ne? Nereye gidiyorsunuz? Ne yaptım bu derdim ama şimdi artık dememe gerek yok. Çünkü kral geri döndü. Dağılın lan. Alo. Ekip. Hazırlanın. Kapıya gelin. Ekip gelmiş kapıya. Biz de sıkalım bari haydi. Böyle bir gün geri döneceğim. Ama hapishane kaçtın değil. Düz bir yola. Hepinizin işini bitirmek için geleceğim. İn arabadan. Ben sana size kaç kere dedim. Öne oturmak yok. Eve gideriz. İstikamet. Sol.
Onlara gününü göstereceğim. Hiç merak etmesinler. Şimdi söyleyin herkese. Kral geri döndü. Önce mekana gidelim. Sonra da düşmanlarımızın gazabı olmaya. Mafya buluşmasına gideceğiz. Bakalım gene ne ötecekler. Aslında direkt oraya da geçebilirdik ama değil. Yanımıza birkaç adam daha alacağız. Az kişi gitmeyeceğiz. Bayağı kalabalık gideceğiz. Hızlanın be. Buraya yavaş gidilir mi? Kaplara sizi. Neyse. Bitirelim bu işi. Hah, geldik be sonunda. Arabaları kenara bir çekin. Neyse siz arabalarda kalın. Ben geleceğim. Bir dahaki yere kalabalık gideceğiz. Unutmayın. Diğer adamları arabaya bindirin. Siz arabada kalın.
Kapı niye böyle açık bırakıyorsunuz? Ben kıyafet giyip geliyorum. Haydi gideriz. Adamları hazırladınız mı? Hazır efendim. Tamam. Geliyorum. Herkes orada değil mi? Aferin. Bu kadar kalabalık gitmemizin amacı korktuğumuzdan değildir, bilirsiniz. Sadece tedbirdir. Biz gideriz. Hazır olun. Bir tehlike olursa bizi arayın. Biz belki geliriz. Gideceğimiz lokasyon yakın değildir. Ama biz bir çaresine buluruz. Haydi. İstikamet. Hain başkan öldürmeye. Mafya başkanını öldüreceğiz. Orada Türk askeri de var. Anınıza buyursun. Türk askeri. Onlara gideceğiz. Onlara diyeceğiz ki rica edeceğiz. Önemli. Biz hain başına uyuşturucu sattı diye daldıracağız. Bunu unutmayın.
Bunlar adamlar nerede kaldı? Söyleyin o adamlarımıza bizi beklesinler. Aferin aferin he. Kırdınız. Lan nerede kaldı? Yavaş. Bir çarpan olursa da öldürürüm. Haydi. İstikamet. Yine aynı yere. Haydi. Fazla hızlı gitmeyin. Yavaş. Bu arkadaki gerizekalılar inşallah kaza yapmaz. Buradan sonrası paydos. Bizi sakin olun. Bekleyin. Neyse sabah olmak üzere. Bekleyelim biraz da bari. Sabah oldu. Selamünaleyküm. Neyse kumandamız burada herhalde. Ona söyleyeceğim.
Selamünaleyküm. Bakayım istihbarat doğru mu? Uyuşturucu satarsınız ha? Ben kaç kere dedim uyuşturucu satmak yok diye. Ha? Neyse, önce durun bakalım. Size sonra hesaplaşırız. Bak. Bizim sizinle sorunumuz yok. Bizim bunlarla sorunum var. Sen bence git. Eğer gerçek Türk askeriysen buradan gitmelisin. Sizi kılınıza zarar gelsin istemem. Burada büyük çatışma çıkacak birazdan. Sana son ikazım. Mehmetçiğe bir şey olsun istemem. Normalde beni buradan kimse çıkartamaz. Türk askerini buradan kimse çıkartamaz. Lakin bu eroin dağıtma işi bana da çok ters. O yüzden gideceğim. Ama her şey olsaydı gitmezdim. Burada seni de adamlarını da öldürürüm. Asker! Toparlanın! Gidiyoruz! Nereye gidiyorsun? Beni burada bırakıp nasıl gidersin? Seni burada bırakıp nasıl mı giderim? İşte böyle giderim. Asker! Gidiyoruz. Uyuşturucu satma işi bana ters. Askerlere ters. Senin yanında durmayız başkan. Sen kendi yoluna git. Haydi. Araçlar dursun burada. Biz dağa doğru gidelim. Zaten dağlar bizim askerimizdir. Haydi. Sen nasıl askerlerimi gönderirsin? Ha? Nasıl? Neden mi gönderdim askerlerini? Sen bana hesap sormaya kalktın ha şimdi? Güzel. İstersen bir etrafına bak. Senden olan kimse kaldı mı? İyi bak. Şimdi bana racon kesme zamanı değil. Raconu burada ben keserim.
Nişancılık bende yok. Ama icraat var. Önce icraatı gösterin. İki kurşunla beni öldürecek olan mezarda şimdi. Bir dahakine de uyuşturucu satmadan önce bana haber ver ki ecelini ben bir daha bir daha getireyim. Hadi yiğitler, araçlara. Bir dahakine raconu keserken önce etrafına baksın bir zahmet. Öteki tarafta gitti gerçi şimdi. İki kurşun çelik gerekti kalmış. İyi bari. Bugün de ucuz yırttık. İşte gideceğimiz nokta belli. Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Kanalıma beğenirseniz sevinirim. Daha çok video gelmesi istiyorsanız video beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanal eğer beni daha çok böyle video desteklemek isterseniz, yani desteklerinizi de esirgemeyip şey yaparsanız da abone olabilirsiniz. Ama o sizin dediğim gibi beni sevdiyseniz, gerçekten videolarımı seviyorsanız abone olun. Ben aksi takdirde abone olmanızı desteklemiyorum arkadaşlar. Beni gerçekten sevdiyseniz abone olun ve eleştirilere açığım, lakin bakın arkadaşlar, küfürsüz ve doğru içerikler, hani öyle mesela dalga geçer gibi değil. Gerçek eleştiri. Hani gerçek orijinal eleştiri isterim. Ki ben de hatalarımı düzelteyim bu oyundaki mesela. Böyle mesela şey yapabilirsiniz. Kanka şöyle yapsan daha güzel olur. Ya da böyle yapsan daha güzel olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, hepinize hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.